on altı eksi on artı iki şeklinde bir soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Hocam bu soru niye bu kadar kolay derseniz hemen gösteriyorum. Bak kitabımız ne diyor? Sıfırdan kolay matematik, sıfırdan başlayanlar için, adım adım zirveyi hedefleyenler için hazırlamış olduğumuz bu kitabın ilk sorusu sizler için çok kolay. on altıdan onu çıkardım altı. altının üzerine iki eklediğim zaman arkadaşlar sekiz cevabını bulmuş oluyorum. otuz artı yirmi üç eksi on yedi işleminin sonucu kaçtır? Sayılar biraz büyük gibi. Hocam ben kafamdan işlem yapıp da riske girmek istemiyorum diyorsan bak hemen kenarda böyle bakkal toplaması gibi topladım. Kaç buldum? elli üç. elli üçten de kaça çıkarmam isteniyor? on yediye. Yine çıkardım. üçten yedi çıkmaz. Yandan gittim hop bir onluk aldım verdim. on üç. on üçten yedi çıktı altı. Hocam burada kaç kaldı? Oğlum dört kaldı. dörtten bir çıkarsa kaç kalır? üç. Hemen otuz altıyı oh yapıştırdın. İlk iki soru arkadaşlar çok kolay gibi düşünülebilir. Eksi kırk iki artı elli dört, eksi yirmi sekiz artı yetmiş altı işleminin sonucu kaçtır? Burada sayılar biraz büyük, eksili artılı sayılar da biraz karışık verildiği için arkadaşlar ne yapıyorum ben? Artılı olanlar yani pozitif olan o alacaklar var ya, o alacaklar. Ay sonu gelip de hani alacaklar diyorum ya. O alacaklar şöyle yapayım bak. elli dört burada var. Bir de yetmiş altı var. elli dört ile ben yetmiş altıyı topladığım zaman ne yaptı? yüz otuz yaptı bak. Aldım ben bu iki sayıyı. Geri kalan şu iki sayı var ya, bunlar da negatif olan. Benim vereceklerim yani borçlarım. Bu ne var burada? Eksi kırk iki var. Burada ne var? Eksi yirmi sekiz var. Topla abi bunları. Ne yaptı burası da? yetmiş. Benim ama borcum olduğu için eksi yetmiş dedim. E yüz otuzdan yetmişi çıkarmam istenmiş. yüz otuzdan da yetmişi çıkardığım zaman kaç olur arkadaşlar? altmış sonucuna ulaşmış olurum. Domino taşı sorusu çıktı karşıma arkadaşlar. Ne yapıyorum burada? Önce bir soruyu okuyorum. Aşağıda domino taşlarından oluşan şekiller verilmiş. Hemen şekillerde A ve B'ye ait iki tane domino taşı var. Onlar benim dikkatimi çekti. Diyor ki A taşının devireceği domino taşlarının sayısı X diyor. Şimdi domino taşı nasıl bir şey? Şöyle değil mi? Tık bu bunu deviriyor. Tık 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 tık. Birbirini devire devire ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar gidiyor. Şimdi o zaman A bunu devirdi bir. Bu ne yaptı? Bunun üzerine düştü. Bu da devrildi A'dan dolayı. E bu da devrildi. Bu da devrildi. Doğru mu? O zaman A taşının devireceği domino sayıları X ise X neye eşit arkadaşlar? dörde. B taşının devireceği diyor. B taşı arkadaşlar şunu devirdi. Bu bunu devirdi. Bu bunu devirdi. Devirdi, devirdi, devirdi. Devire devire gitti. Y de arkadaşlar kaça eşit oldu? altıya. Benden istediği ne? X eksi Y farkı. O zaman dörtten altıyı çıkarmam istenmiş.
Hoca burada dört alacak var, altı verecek var. E ben yine borçlu kalıyorum. Ne kadar borçlu kalıyorum? altıdan dördü çıkartırsam iki borçlu kalıyorum. O zaman cevabım eksi iki. Bakın yine eksiyle artıların karışık olduğu bir soru. Ne yapıyorum? Alacaklar, pozitifler, gel yanıma diyorum. Çağırıyorum. Bir yüz otuz yedi var burada. Bir de burada kırk sekiz var. Topladım ben bunları. yüz seksen beşi elde ettim. Hemen bak şurada bir eksi yetmiş üç var. Bir de eksi beş var. Doğru mu? Eksi yetmiş üç, eksi beş. Bunların sonunda ne yapacak? Eksi yetmiş sekiz. Şimdi yüz seksen beşten yetmiş sekizi çıkarmam istenmiş. O da arkadaşlar yüz yedi yapıyor. Artı yüz yedi niye? Bak yüz seksen beşin önünde görünmeyen ne var? Pozitiflik, artılık var. Alacak verecekten daha çok Allah bereket versin. Bu ay kârdayım diyorum. yüz yedi işaretliyorum. Evet, sonraki sorumda ne diyor bana? Üçgen, kare ve daire birer tam sayı olmak üzere işlemler vermiş. Bu işlemlerindeki üçgen, kare ve daireye ait bulduğum sonuçlara göre de yine benden istediği bir sonuç var. Önce ben daireyi, üçgeni ve kareyi arkadaşlar bulayım. Şimdi on dokuzdan şurada bir sayı çıkarmamı istemiş. on yedi kalmış. Ben on dokuzdan ne çıkartırsam on yedi kalır diye düşüneceğim. on dokuzdan bir çıkarttım, on sekiz. Bir daha çıkarttım, on yedi. Kaç çıkarttım? iki çıkarttım. O zaman dairem neymiş? iki. Aldım bu ikiyi buraya abi yapıştırdım hemen. Şimdi neye dönüştü? ikinin üzerine üçgen sayısını eklemişim. on beş yapmış. Parmağımla hocam tek tek ikinin üzerine üç, dört, beş, altı diye saya saya mı gideyim? Yoksa bana tersten öğrettiler ilkokulda. Hani on beşten ikiyi de çıkarsam aynı sonucu elde ederim. O zaman on beşten biri çıkardım on dört. Bir daha çıkarttım on üç. O zaman üçgenim neymiş? on üç. Yapıştırdım on üçü yine buraya. Şimdi on üçün üzerine ben kare sayısını ekliyorum. Yine on üç yapıyor. O zaman diyorum ki karenin hiçbir etkisi yok. E etkisi yoksa bu kocaman nedir bir? Sıfırdır. Hemen söylüyoruz. Şuraya notumu alıyorum. Toplama işleminin etkisiz elemanı neydi? Sıfırdır. O zaman şimdi benden istediği soruyu burada buldum tekrardan. Daire ile üçgeni topla, kareyi çıkar demiş. iki ile on üç topladım on beş. on beşten de sıfırı çıkartırsam yine on beş cevabına ulaşmış olacağım. Aşağıdaki iki yönlü merdivenin sağına ve soluna bazı sayılar yazılmıştır.
A merdivenin solunda yazan sayıların toplamı sağında yazan sayıların toplamından kaç eksiktir diyor. Şuraya sol dedim. Şuraya sağ dedim. Bak burada da belirtmiş. Sağ taraf, sol taraf. Şimdi ben önce sol taraftaki sayılara bakayım. on, beş, üç, sekiz. Bunları beraber toplayalım. onun üzerine beş ekledim. on beş. on beşin üzerine üç ekledim. sekiz. sekizin üzerine sekiz eklersem arka, on sekizin üzerine sekiz eklersem kaç yaptı? yirmi altı. Sağdaki sayıları yazıyorum. Bak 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 bunlar işte bak. dört, iki, dokuz ve on altı. dört ile ikiyi topladım. altı. altının üzerine dokuz ekledim. on beş. on beşin üzerine on altı ekledim. otuz bir. Soldaki sayıların toplamı sağdan kaç eksik diyor ya. O zaman sağdaki sayılardan soldaki sayılarını çıkartırsam kaç olacak arkadaşlar? beş olmuş olacak. Aşağıdaki ipe sırasıyla iki kırmızı. Bak hemen yazdım. üç mavi. bir sarı boncuk belli bir düzende diziliyormuş. Dizmiş zaten. Düzenler belli. Bak sarı bittikten sonra şurada tekrar kırmızı düzeni, mavi, sarı düzeni. Tekrar şurada arkadaşlar hangi düzene geçecek? Tekrar burada iki tane kırmızı düzenine ve ardından yine mavilerle burada ne yapacak? Devam edecek. Bu şekilde aynı düzende on sıra dizildiğinde arkadaşım bu iki tane kırmızı bir sıradaki on sıra diziliyor değil mi bana? Her sırada iki kırmızı olursa on sırada kaç kırmızı olur dediğimde ne yaparsın? iki ile buradaki onu çarparsan yirmi tane kırmızı eder. Hocam o zaman üç maviyle de ben onu çarparsam on sırada otuz mavi yapar. Her sırada bir tane sarı varsa on sırada on tane sarı eder. Benden bir işlem var. M, K eksi S diyor. Bak maviler kaç tane? otuz. Kırmızılar yirmi. Sarılar on. otuzla yirmiyi topladım. elli. elliden onu çıkardım. kırk. Cevabını buldum. Soruya baktım. İşlemler var. İçlerinde boşluklar var. Ne diyor bana bir okuyalım. Ne diyor bana bakayım. Ne diyor bana? Tekrar alacağım burayı. Aşağıdaki işlemde boş dairenin içerisine toplama ve çıkarma işlemleri yerleştirecektir. Bak bir işlem vermiş daireler şeklinde. Toplama ve çıkarma işlemleri soldan sağa doğru hangi sırayla yerleştirirse elde edilen işlemin sonucu eksi iki olur diyor. Bu tür işlemlerde arkadaşlar bak toplama ve çıkarma ekleniyor. Daha işim kolay benim.
on üçten ben eksi ikiye doğru bir hareket başlatacağım. on üçten eksi ikiye doğru gelmem için benim çıkarma işlemi yapmam gerekiyor ilk etapta. Doğru mu? Sayılar bakın on üç ile eksi beşi toplama mı çıkarma mı? Hocam ben oradaki aradaki işareti karıştırıyorum dersen bak hemen şurada bir pıp bilgilendirme geldi sana bak. Artıyla artının çarpımı bak ne olacak? Artı. Eksiyle eksinin çarpımı artı. Artıyla eksinin çarpımı eksi. Eksiyle artının çarpımı eksi olacak. Hocam ben buraya çıkarma dedin ya. Ben buraya bir çıkarma işlemi yazsam. Arkadaşım bak sen buraya çıkarma işlemi yazarsan bu eksiyle eksi birbirini ne yapacak? Bak şurada gösterdik. Artı yapacak. O zaman on üç ile beşi ne yapman gerekecek? Toplaman gerekecek. O yüzden ben orayı eksi olarak düşünmüyorum. Diyorum ki oraya on üçten ben burayı bak toplama işlemi koyarsam eğer artıyla eksinin çarpımı neye dönüşecek? Eksiye. O zaman on üç eksi beşe dönüşecek. Ve buradan arkadaşlar ben kaç elde edeceğim? sekiz. Yani şuradan cevabım ne olacak? sekiz. Şimdi sekizin yanında bir işlem var. Yine yanında sekiz var. sekizden ben dedim ki eksi ikiye gitmek için arkadaşlar işlemi artı ya da eksiden birini kullanarak aslında sonucu küçültmem gerekecek. sekizin üzerine sekiz eklersem arkadaşlar on altı yapar. Bir sonraki sayıya baktığım zaman eksi iki, on altıdan eksi ikiyi toplamak ya da çıkartmak bana eksi iki sonucunu ne yapmaz? Ulaştırmaz. sekizden eğer ben şu eksiyi koydum. sekizden eğer ben sekizi çıkartırsam hangi sonuca ulaşırım? sıfır sonucuna. Ben sekizden sekizi çıkardığım zaman sıfır ulaştım ya. O zaman şuraya kadarki olan işlemin sonucu neymiş arkadaşlar? sıfır. Şimdi geldim. sıfır var. Bir işlem var. Eksi iki var. Ve sonuç yine eksi iki olacak. Ya sıfırla ben eksi ikiyi bir işlem almışım. Sonuç yine eksi iki çıkmış. O zaman arkadaşlar şuradaki sıfırın işleme bir etkisi yok. Bak etkisi yok dedim. Etkisiz eleman. Sıfır nerede etkisiz eleman? Toplama işleminde etkisiz eleman. O zaman burası ne olacak? Artı olacak. Benim o zaman işlem sıram soldan sağa doğru dediği için artı var, eksi var, yine artı var. Hemen bunun yanında D seçeneğim doğru cevapmış. Matematik öğretmeni Arif'ten tahtaya yazdığı ifadeye ait işlemi yazmasını istemiş. Arif bu soruyu doğru cevapladığına göre aşağıdaki işlemlerin hangisini tahtaya yazmıştır? Şimdi kırk beşten sırasıyla diyor bak kırk beşi yazdım sırasıyla. Eksi üçü. Bak sakın gidip de kırk beşten şöyle eksi üçü çıkartıyormuş gibi yapmayın. Çünkü burada sen üçü çıkartıyorsun. Eksi üç ve on biri çıkarıyor ya sırasıyla. kırk beşten eksi üçü çıkarırken şöyle eksiyi yazdım.
Ve şimdi on biri çıkaracağım. on biri yazdım. Elde ettiğim bu sonucun üzerine de on yedi ekleyecekmişim. İşlemi elde edecekmişim. Bak kırk beşten eksi üçü çıkardım. Bak eksi üç burada parantez içinde, bunu kaçırmıyorum. Daha sonra on biri çıkardım. En sonunda da çıkan sonucu on yediyi ne yaptım? Ekledim. Bakıyorum seçeneklerimde kırk beş eksi eksi üç eksi on bir ve artı on yedi D seçeneğinde yer alıyor.